Hazırda <laughs> bu gün <laughs> içəyəm. <laughs> Hər birinizi salamlayıram. Hoş gəlmisiniz. Səhərimizi bizlə aqtdığınıza görə təşəkkür edirəm. Hər adama xəstə olduğumuz ki, başqa birinin həyatında elə yerdığımız üçün onun bir səhər olsun. Bugünkü mövzumu da istəyirəm danışım. Bugünkü mövzumuz mən özümə çox belə düşünürəm. Bir mikrofon suyuz. Mikrofonla. <laughs> <laughs> Mövzumuz benle isteyilen mövzusudur. Niye bu mevzunu ben bugün seçtim? Yıllar evvel bir hemkarımla, bunu videoda da demiştim, hemkarımla sözleştirdim. Iı, ıı, Türk idi. bir sual verdi. Ee, Dedim ben Azerbaycan'dan onlar da talebem olur. Ama her indiye kadar onların özlerini daha çok bize nisbette ne istediklerini düşündüğünü görmemişim. Bana birden spontan sual verdi ki Zeynep hocam ne istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz? Hemen anda ben düşündüm ki özüm hele sahədə ol bunu çağırdı. Nə istəmədiyimi həyatda o qədər gözləyirdim ki, amma heç nə istədiklərimə odaklanmamışdım. Məsələn, bu olmasın həyatımda, o olmasın, bu şey rast gəlməsin, amma nələri istəyirəm, nələri həyatıma çağırmaq istəyirəm, onu düşünmürdüm. Əslində psixologiyada fərqindəlik burdan yaranır. Yani bir adamın değişimi için ilk bir şeyin ferginde olmasıdır. Ferginde olması buna Türkler farkındalık terapisi değil. Ferginde olması yani ben bu şeyin ferginde yani ki bu değişilmeli. İlk etap ferginde Yani anladım ki bu şey değişmeli hayatımda.